Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Bu hafta yani 19 Ekim 2012 haftasında 6 yeni filmimiz gösterime giriyor. Ama bunlara geçmeden önce bu haftaki konuğumuzu davet etmek istiyorum. Bu hafta ünlü oyuncu Memet Ali Alabora konuğumuz olacak.
Merhaba.
Merhaba. Memet Ali Alabora'yı daha önce Barış Manço'yu canlandırdığı Hayalet dizisinden
İstanbul'un tüm çıkışlarında arama noktaları oluşturmaya başladı.
Ortaya çıkarmadan vazgeçmeyecek.
ve Türk sinemasının kilometre taşlarından Ayın Karanlık Yüzü filmlerindeki harika performanslarından hatırlayabilirsiniz.
Orada felçli bir kadınla göz göze geldim. Anama benziyordu.
Evet. Memet Ali, acaba 90'ların sonlarına doğru ve daha sonrasında doğmuş olanlar için de kendini hatırlatabilir misin? Çünkü seni hatırlamayanlar olacaktır.
Tabii. Şöyle bir de sakal düşünün. Yalnızca iş arkadaşlarım bana Memoli der.
Evet, tamam, yeterli bu.
Yalnızca iş arkadaşlarım Memoli derler bana. Ulan kaç kere söyleyeceğiz size şu kapıyı yumruklamayın diye ha? 33 kişinin çok hoşuna gider herhalde değil mi lan? Ha söyle!
Bu hafta gösterime giren ilk filmimiz uzun süredir yani 2 haftadır Çanakkale Destanı'nı konu eden bir film izlemek için yanıp tutuşanlara hitap ediyor. Çünkü Braveheart ya da Er Ryan'ı Kurtarmak filmlerinin Türkçe dublajlı VCD'leri yerine gidip sinemada gerçek bir destan izlemek isteyenler için Çanakkale 1915 filmi bu hafta gösterime giriyor.
Dövüşecek miyiz? Evet! Savaşacak mıyız? Evet! Yenecek miyiz? Evet!
Evet Memet Ali, bildiğimiz kadarıyla senin de bir epik film deneyimin olmuştu. Hangi filmdi bu?
Maskeli Beşler intikam peşinde.
Ayrıl oradan.
Bu hafta gösterime giren bir başka filmimizle devam edelim. Bu hafta sıkıcı hayatlarının her türlü detayını kameraya çekerek bizleri korkudan öldürmeyi amaçlayan bazı ailelerin hikayelerini birkaç filmdir konu eden Paranormal Activity filmlerinin önceki 3 filmini evlerindeki DVD player'larında çarpı 8'de izleyenlere hitap ediyor. Çünkü Paranormal Activity 4 filmimiz bu hafta gösterime giriyor. Korku filmleri demişken senin de filmografine baktık biz ve gerçekten oldukça korkunç filmler gördük orada.
Hababam sınıfı 3,5 var mesela.
Evet.
Korkma yavrucuğum, sana saksı çalacağım.
Evet, Hababam Sınıfı 3.5'ta Türkiye sinemasının duayen isimlerinden Kibariye ve Seda Sayan'la da çalışmıştın. Nasıl bir deneyimdi senin için?
Yani tabii sonuçta ikisi de bence çok...
Evet, çok bu ilginç bir hikaye. Bunu daha sonra dinleyelim. Evet, gösterime giren bir diğer filmimizle devam edelim.
Çocuğunu götürdüğü bir animasyon filminde sıkıntıdan ölmemek adına 1,5 saatliğine eter koklayarak aramızdan ayrılan yetişkinler de bu hafta yaşadı. Çünkü 14 hafta sonunda ilk kez çok da kötü olmayan bir animasyon filmimiz gösterime giriyor.
Meet Norman.
Bu hafta gösterime giren Paranorman filmi sayesinde yetişkin seyircimiz sinema salonunda oturduğu koltuğu havaya uçurmadan da 1,5 saat doldurabilir diyoruz.
Paranorman.
Ve bu hafta gösterime giren bir diğer filmimize geçiyoruz. Bu hafta Ken Loach'un yönettiği The Angel's Share adlı filmimiz gösterime giriyor. Mehmet Ali, biz Ken Loach'u sinemacı kimliği dışında politik kimliğiyle de tanıyoruz ve sen de öylesin. Oyunculuk kimliğinin yanına politik bir karakterin de var.
Emeğe saygı duymayan dizileri, filmleri seyretmemeye davet ediyoruz.
Peki bizi izleyen seyircilerimize biraz önümüzdeki protestolardan bahsedebilir misin? Bizi neler bekliyor önümüzdeki senin takipçilerinin?
Tabii hayvanlarla ilgili protestolar zaten biliyorsunuz devam ediyor. İnsan hakları ile ilgili protestolar, çevreyle ilgili protestolarımız var. 25 Kasım kadına karşı şiddete son günü. Geçtiğimiz hafta Lüfer Bayramı'nı da geride bıraktık. Bir de Mayıs'ta da zaten 1 Mayıs malum.
Anladım. Sıkıntıdan bilincimi yitirmemek için burada kesiyorum. Bu hafta gösterime giren bir diğer filmimiz ise Hysteria, yani Mutlu Et Beni adını taşıyor.
Oh, come on!
Tell me, what do you know of Hysteria? Nothing.
Vibratörün keşfini konu alan Hysteria, yani Mutlu Et Beni filmimiz hakkında sizlere daha geniş bir yorum yapmak isterdik. Ama İstanbul Film Festivali'nde filmi izlemeye çalışırken fenalık geçirdiğimiz için maalesef bu filmi tamamlayamadık. Mehmet Ali, senin de filmografinde oldukça bayık bir film var. Mehmet Gürel'in ilk yönetmenlik deneyimi Gölge. Sen bize nazaran bu filmi tamamlamayı başarabildin mi?
Evet.
Öyle mi? Nasıl bir filmdi çünkü biz izleyemedik.
Felaket. Yani boşluklar vardı ama...
Konu anlaşılıyor muydu?
Yani ben aslında sinemada seyretmiştim.
Hı.
Arkadaşım uyandırdı beni kendi sahnelerimde sağ olsun ama konu anlaşılıyor.
Bu hafta gösterime giren bir diğer filmimizle devam ediyoruz.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Ararsa niye konuşmayayım ablacığım?
Bu hafta gösterime giren son filmimiz ise aynı adlı ölümsüz YouTube fenomeninden beyaz perdeye uyarlanan Oğlum Bak Git adlı filmimiz.
Adamız lan biz, adamız.
Beyaz perdede fare zehri tecrübesi yaşamak isteyenlerin bu filmi kaçırmamasını öneriyoruz.
Her hafta olduğu gibi bu hafta da DVD köşemizde devam ediyoruz. Bu haftaki DVD'mizi Mehmet Ali bize öneriyor. Mehmet Ali bize hangi filmi seçtin bu hafta?
DVD mi?
Evet.
Yok, Betamax. O ne ya? Blu-ray diye bir şey var artık.
Give your HD TV what it's missing. Get high definition Blu-ray disc.
3D'si de var onların.
Evet. Bu hafta da Bant Mag'in sonuna geldik. Bu haftaki konuğumuz en güncel filmi 2009'da çekilen Yedi Kocalı Hürmüz olan Mehmet Ali Alabora'ydı. Ama siz onun güncel işlerini takip etmek istiyorsanız Türk Max'ta yayınlanan haberler programını izleyebilirsiniz. Ya da çok yakında gösterilecek bir oyunu var kendisinin, Mi Minör. Bu hafta da Bant Mag'in sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hata yapıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz. Ayça'yı görmem lazım. Ayça'yı görmem lazım. Ayça'yı görmem lazım. Ayça'yı görmem lazım.